Evet, buna da gidelim. Bu da yaptığımız atışlar istatistiksel olarak biraz daha birbirine yakın atışları oldu. Evet, gidelim.
Benim için farklı.
Sipahi model yayımızda 20-22 librelik bir çekiş sonucu vermektedir. Bu yaylarla da yine 3 metrelerden 5 metrelerden 9 yaş ve üzeri kişiler için kullanılabilir durumda. Tabi burada okların ağırlığını düşürmek, tüylerini kısaltmak çok daha fazla bir verim elde etmenize olanak sunacaktır bu yaylarla alakalı. Ahşap bir okla atış yapıyoruz. 29.4. 31.2.